Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Uzun süre sonra Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Discord'daki arkadaşlarımıza bir görev verdik. Dedik ki en iyi evi yirmi dört saat içerisinde yapan kazanır. Ve şu anda on iki tane arkadaşımız en iyi evi yapabilmek için yirmi dört saattir kıyasıya mücadele verdiler. Şimdi tek tek evlere dolaşacağız. Ayşe Reis'le birlikte jüri üyesi olup en iyi evi seçmeye çalışacağız. Tabii ki hatalarımız olabilir. Sizler de yorumlarda en iyi evi seçin kankiler.
Aşkım ben şu an çok merak ediyorum. Sadece düz bir ev mi yaptılar yoksa yaratıcılıklarını kullanıp muhteşem şeylerle mi karşılaşacağız? Heyecanlıyım. Ben hazırım aşkım. İstersen ilk evden başlayalım.
Kankiler like'ını attıysa ilk eve geçeceğiz. Bir de arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız, başka yapıları da yapıp onları oylamamızı istiyorsanız yorumlarda da muhakkak belirtin diyoruz. İlk evimize Amin kardeşimizin evine geçtik. Hadi bakalım. Şimdi gülüm benim, önümüzde sadece kalas var. Amin e, biraz fazla uğraştın herhalde bu evi yaparken ha kardeşim.
Bir şeyler yazıyor. Bir oku bakalım ne yazıyor.
Geblo abi seni çok seviyorum. Hoş geldiniz. Ben Amin. İnşallah evde. Eyvallah kardeşim. İyi dileklerin için. Fakir ama gururlu bir ev. Hayda. Kapısını açıyoruz.
<laughs>
İçeriye giriyoruz. Ayşe'cim senin en sevdiğin renk olan mor rengin ağırlıkta olduğu bir salon tasarımı var. bir artı sıfır bir ev şu anda burası.
Ben de bir puan düşürecektim. Orada sadece Geblo abi seni çok seviyorum yazmış. Ama bir gördüm ki her yeri de mor yapmış. Kalbimi bir kazandı oradan.
Ayşe on üzerinden puanlıyoruz aşkım benim.
Şimdi dürüst olmak zorundayım. Diğer evleri de görmedim ama çok basit geldi bana. Çatısı bile yok yani. yirmi dört saatte yani bunu ben on dakika bile sürmez yapmam. O yüzden adaletli olma açısından mor renkte yapsan kardeşim. Emeğin için on üzerinden ben üç veriyorum.
üç mü? Sen birazcık fazla aşkım benim iyi niyetlisin. Ben bir veriyorum. bir bile fazla da sana kardeşim. yirmi dört saatte yapa yapa bu kulübe ev yaptın ya sen. Haydi çıkıyoruz. Toplam puanın dört. Şimdi ikinci kardeşimizin evindeyiz. Bu ne şu?
Bu Baki'nin evi mi yavrum şu an? Bu ne yapmış oğlum?
Sen mimar mısın? Nesin arkadaşlar? Harbiden çocuk yirmi dört saatte kendisine bir villa yapmış. Girişi nerede belki bizi dolaştır.
Memur bey polis mi olmuş o, ne olmuş, bizi dolaştırsın.
Az önceki evden sonra bu eve gelmek de ne bileyim, burada bir şöminemiz var arkadaşlar. Burada bir kütüphanemiz var. Burası da mutfağımız herhalde. Gelmemizin şerefine pasta da yapmış. Pastayı da yedik. Oo, sofra kurmuş reis bize ya.
Etler pişirmiş, helal olsun. Aşkım baksana fotoğraf koymuş ya etli. Yemin ederim en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş.
Burası senin salonun herhalde. Üst kata nereden çıkıyor? Dışarıdan deme, puan kırarım. Burada bir adet havuzumuz var.
<laughs>
Tamam, dışarıdan mı çıkıyoruz gerçekten ya?
Bunu beğenmedim.
Sen de buldun da bunu ama aşkım. Yapmış işte çocuk. Oy, burası tam benlik.
Burası
Teras ve balkonlara bayılırım. Muhteşem yapmış. Puanımı ona göre vereceğim.
ne yazıyor burada? Salon de Fiesta. <laughs> İtalyan mimarisi kullanmış çalışmalarında. Güzel. Başka buradan içeriye giriş yok mu oğlum ikinci kata?
E şu odaya nasıl gireceksin, ikinci kattaki odaya?
Aa buradan buradan reis, tamam. Hatta buradan buraya bağlanılıyor. Oğlum biraz karışık yapmışsın evi ya. Burası yatak. Sadece evin sahibi yatabilir herhalde. Ev sahibinin yatak odası. Kapatalım, fazla kurcalamayalım. Ayıptır. Burada ne varmış? Diego Habitat. Ne yazmışsın? Oğlum bu kopyala yapıştır mı yapmış evi ya?
Anlamadım. Burası da yatak odası galiba.
Sen kendin mi yaptın bu evi kardeşim? Kafa sallıyor ama.
Ya, çok inandık.
Burası da kütüphane.
Nerede bu evde tuvalet, banyo nerede? Her yer oda dolu.
Nereye sıçacaklar? Salona mı sıçacaklar? Yatağa mı sıçacaklar? Tuvalet nerede? Götür bizi tuvalete.
<laughs> Ya bu kadar güzel evde onu düşünmemen biraz tuhaf olmuş.
Yani. Çıkış nerede oğlum? Çıkışı da bulamıyorum ha. Allah pardon kardeşim, kafasını kırdık.
Evi, <laughs> evi yıktık.
Bu eve benim puanım kaç olabilir? on üzerinden yedisi var ya. Daha diğer evleri görmediğimiz için yedi yakışır bu eve.
Şimdi ben bir puan tuvaletinin olmaması, banyosunun olmamasından kırıyorum. İkinci puanımı da o abuk subuk yazılar var ya, nereden kopyalamış, çalmış mı emin olamadım. Oradan kırıyorum. Diğer her şeyi beğendim. Özellikle terası çok beğendim. Bana uygundu. O yüzden bu kardeşimize sekiz veriyorum. Hak ediyor bence.
sekiz, yedi daha on beş puanım var kardeşim. Aklında tut puanını, bir sonraki evimize geçelim. Arkamıza dönüyoruz. Ee, güzel. Fusi Boğar. Kendisi Azerbaycanlı bir kardeşimiz. Burada ufak bir çiftlik yapmaya çalışmış. Buğday ekiyor. Tamam, güzel. Buraya bir tane ağaç koymuş ve bir adet köpek kulübesi. İçinde de köpeğimiz var. Bak bunlar çok ince düşünceler arkadaşlar. Üst kata
Bu beni benden aldı mesela. Köpek olması aşkım çok güzel bir detay.
bizim Minecraft'taki ilk evimize benziyor sanki ya. Bizim için kırmızı halı da sermiş aşkım benim. Ne düşünüyorsun?
Vallahi ünlü gibi hissettim aşkım. Ne diyeyim? Aa, içeride de mi köpek var?
İçeride de köpek var ve akvaryumumuz var burada da.
Kedi kedi. Akvaryumda yapmış. Güzel. Burada da mutfak.
Mutfağımız evet güzel. Sade ve şık bir eve benziyor. Bu ne lan? Oh, pardon ben nereyse sizin evlere dokunmayayım.
Ocak da aşkım, kırdım.
Buranın başka bir albenisi yok ama keşke evlere içeriden çıkış olsa arkadaşlar. Dışarıdan yaptınız mı? Olmuyor ya.
Biz de evimizi dışarıdan girişli yapmıştık.
Bu kim lan böyle bize bakıyor? Ha, maketmiş.
Heykel.
Burada bir yatak odası, çalışma masası, bir adet kitap, saksı falan da var. Balkonumuzda ahanda burada iki kişilik, senle bana özel aşkım benim. Başka da bir şey yok. Keşke bir baca sistemi de yapsaydın.
Daha şık olabilirmiş. Benim puanım bu eve altı ya. Renkler çok kötü aşkım benim. Birazcık daha farklı bir duvarla çalışabilirlermiş.
Bu evde de tuvalet banyo yok ama bu evde de en çok sevdiğim detay balkon detayı ve köpek ve kediler. Ben de altı puan veriyorum aşkım. Yine de uğraşmış. En azından kopyala yapıştır yapmamış, kendisi yapmış.
altı altı on iki puanım var kardeşim. Eline emeğine sağlık. Güzel olmuş. Birazcık daha geliştirebilirsin. Bir sonraki evimize geçelim. Doxy kardeşimizin evi çok sade ve şık bir eve benziyor sanki gülüm. Ne diyorsun?
Vallahi çardak gördüğüm gibi şurada bir hoşuma gitti çiçekler falan.
Yine bizi kırmızı halılarda karşılamışlar. Burada güzel tatlı bir havuzumuz var. Havuzun oradan evimize giriş yapabiliyoruz. Burası herhalde sosyal aktivite alanı arkadaşlar. En alt katımız. Burada yapılacak pek bir şey yok. Ancak televizyon izler ve de havuzdan çıkıp kurulanabilirsiniz. Buradan üst katımıza çıkış yapıyoruz. Oğlum çok basit yapmışsın. Tamam sade yapmışsın da bu kadar da değil be. Bir tane yatak var lan, başka bir şey yok.
Harbiden.
Güzel ve şık gözüküyor ama oda sayısı çok az. Sanki böyle hobbit evleri gibi yapmışsın.
Şimdi şu çardağı harcadığı zamanı evin içine harcasaydı daha güzel olabilirdi.
Yani bungalov tarzı yapmış arkadaşlar. O yüzden benim puanım birazcık düşük olacak ama şekil ve mimari açısından da güzel gözüküyor. Ne diyeyim ki, beş mi versem dört mü versem kararsız kaldım.
Vallahi dışarıdan ben şeklini çok beğendim. Böyle derli toplu gözüküyor. İçerisi de olsaydı bu ev birinciliğe oynardı. O derece diyorum. Ben beş puan veriyorum aşkım. Sırf böyle görüntüsü için.
Aynen, görüntüsü hoş ve sade duruyor arkadaşlar. Ben de beş veriyorum. Toplam puanı Doxy'nin on oluyor. Bir sonraki evimize geçelim. Mustafa Ali, neredesin bakalım kardeşim? Oo Ayşo, ne yapmış ya bu, gökdelen yapmış he.
Kendince aşkım yaratıcı fikri. Bak göz var, ağzı var. Neye benzetmeye çalışmış bu evi?
Hadi o zaman bir dağılalım içeriye. Dışarıdan baktık. Ne yazıyor? Seviliyorsunuz Ömer abi. Düğünü bekliyoruz. Eyvallah kardeşim benim. Canımsın. Ya Allah bismillah. Şimdi içeride bizi bir adet kedi karşılıyor. Hatta üç adet, beş, on adet kedi karşılıyor.
Burada bana oynamış biraz. Jüriye, puanlamaya.
Hoş geldin kralım. <laughs> Hoş geldin kraliçe. Vay.
Aa.
Mustafa Ali adamdır. Bak içeriden üst kata çıkış yapmış arkadaşlar. Çok başarılı. Burası çok boş kalmış sanki ikinci kat ya. İkinci katta da güzel bir terasımız var arkadaşlar. Buralara keşke birer sandalye masa atsaydın da daha şık olabilirmiş. Şuradan da çıkalım. Üçüncü kata çıkışımız var mı kardeşim? Varmış. Burada bir posterimiz var. Üçüncü katta yatak odası kısmı. Sadece yataklarımız var ve kitaplığımız var. Yani
İlk üç katlı evimiz burası ama niye hiçbiriniz tuvalet banyo yapmamışsınız bu evlere, ben anlamadım. Koltuk yok oturacak. Balkonda oturacak sandalye yok. Çok eksiği var ama çok da uğraşılmış dışarıdan.
tuvalet var abi diyor. Nerede tuvalet kardeşim?
Göster bize.
Seni takip ediyorum.
Aa, yapmış harbiden. Banyo bile yapmış reis, baksana.
Bak şimdi puanını arttıracağım işte. Bunu görmesem düşük puan verirdim.
Reis benim puanım kafamda canlandı bile. Ama nereye sıcaklar? Nereye nereye? Sadece banyo yapmışsın.
Aha orası işte. O beyaz şey yapmış.
Ha, bu mu?
Burası.
Tamam. Mantık güzel. Çalışma güzel. Renk uyumları birazcık olmamış. Ama en azından uğraşılmış. Benim puanım reis yedi ya.
Ee, ben de renk uyumlarının uyumsuz olduğunu düşünüyorum. Kedi detayları ve yazı detayları çok hoşuma gitti. Biraz da eşya falan koysaymış çok güzel olabilirmiş. İlk üç katlı evimiz ve ilk defa bir evin tuvaleti banyosu var. Helal olsun, tebrik ediyorum ve ben de yedi puan veriyorum.
yedi yedi on dört puandasın Mustafa Ali. Hadi bakalım yine iyisin ha. Şu an ikinci sıradasın. Bir sonraki evimize geçelim. Bakalım Emre kardeşimiz nasıl bir ev yapmış. Nerede oğlum ev? Aha burada. Oo, güzel duruyor ha reis.
Harbiden fena duruyor.
Buraya biraz akvaryum. Oğlum akvaryum videosu başka bir videoda olurdu. Abi ev çok güzel duruyor. Çiftlik yapmış burada bir tane kendisine. İnekler.
Bak bunu da ilk defa yapmışlar.
Ama sadece ev istedik arkadaşlar.
Bu da güzel.
Yani bunlardan bağımsız şu anda biz. Sadece evi değerlendireceğiz. Kankiler abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Gönlümüzü fethetti bile şimdiden. Bir adet burada tatlış bir havuzumuz var. Şimdi ilk kattan başlıyoruz. Selamun aleyküm.
Aşkım bak dışarıda oturacak yerler var.
Gel şu.
Onlara bakmadın.
Yani gülüm yapmış. Yapmış da işte önemli olan evin içerisi. Kardeşim burası kırılmış. Buraya koy istiyorsan bir şey. Bir adet otuz iki ekran televizyonumuz ve oturma alanlarımız. Keşke içeriden yukarıya çıkışımız olsaydı. Ama şu an baktığımız zaman en güzel eve, binaya benzeyen yapı Emre'ninki olmuş gibi. Ne diyorsun? Çatısı falan da güzel.
Vallahi yukarıyı da bir göreyim aşkım. Ondan sonra karar vereceğim.
Üst kata buradan mı çıkılıyor? Çıkalım. Yani bir papağanımız var bu. Pardon. Pa- ne yaptı lan?
Öldürdün.
Öldürmedim ya burada. Oo, elmas kılıç falan da koymuş bize kardeşimiz.
Şimdi mutfağı nerede bu evin? Ben onları görmek isterim.
Mutfak yok, tuvalet yok. Sadece balkon yapmış. Vallahi bilmiyorum, çok kararsız kaldım. En azından mutfak ya da tuvalet olsaydı puanımda ciddi bir artış olabilirdi de. Reis altı veriyorum ya. Abi gizli geçiş var diyor.
Altı da verme be.
Göster bakayım. Dur bir dakika, puanımı değiştirebilirim arkadaşlar. Aha.
Ne oluyor oğlum?
Oo bir dakika. Severim böyle gizli yerleri. Zınk. <laughs> Oo, bir yatak daha var burada. Hayda.
Oha!
Adam bildiğiniz tünel yapmış arkadaşlar buraya. altı ise puanım o zaman hadi uğraşılmış. yediye çıkartıyorum.
Vallahi gizli geçit detayını düşünene kadar tuvaletle mutfağı düşünseydin keşke kardeşim.
Ama gerçekten uğraşmış. Havuz olsun, dışarısı olsun, çiftlik olsun. Ben de yedi veriyorum.
yedi yedi puanın on dört Emre. Bence gayet iyi bir puan aldın kardeşim. Haydi o zaman bir sonraki evimize geçelim. Nurullah, Nurullah, neredesin Nurullah? Bu nasıl ev oğlum?
Oraya yapmaya çalışmış, yapmamış, vazgeçmiş, buraya gelmiş. Oha!
Aa, sen ne, bizim evin aynısı değil mi ya reis bu?
Benzeri gibi.
Şimdi evimizin girişi, havuzun çok kötü bu arada. Sadece çukur açıp suyla doldurmuşsun. Hiç beğenmedim. Ev olarak da yani <laughs> güzel desen güzel de, çirkin desen çirkin değil. Nasıl değerlendireceğiz biz bu evi ya? Buradan içeri gir.
Bence renk uyumları güzel aşkım. Niye?
Ne bileyim ben pek beğenmedim. Bak içeriden çıkış var. Beni bir cezbettin ama çok boş bir ev reis. Baksana hiç özenmemiş. Camlar falan hep buralarda.
Dışarıdan çok güzel de içi bomboş.
Hem içi bomboş hem buraları düzenlememiş, temizlememiş. Sanki alelaceleye gelmiş gibi.
Yeni taşınmış da eşyalarını taşımamış gibi.
Her yere de hayvanla doldurmuş. Arkadaşlar ben direkt uzatmadan puanımı veriyorum. E, hadi dört verim ya. dört bile fazla da.
Ben de en düşük puanımı vereceğim. Hiç özenmediği için ben de dört.
dört, dört, sekiz. Bir sonraki evimize geçelim. Ulan Nurullah. İsa Musa sen bizi kutsa. Evin üstünde başladık direkt. Vay, İsa'yı da havuzda yüzerken yakaladık. Şimdi çatın yok. Evin girişi muazzam değil de bir kırmızı halı serebilirdim buraya. Like atıp abone olmayı unutmayın ki gelişelim. Adamsın İsa. Arkandaki
Kırmızı halı koymamış aşkım ama kırmızı güller koymuş. Bu da çok güzel bir detay.
haç işareti ne oğlum arkandaki? He? Elhamdülillah Müslümanız kardeşim. <laughs> Şimdi buradan içeriye giriyoruz. Bir televizyon bizi karşılıyor. İnsan televizyonu izlemek için şuraya bir koltuk yapar.
Bir oda var orada yan tarafta.
Buradan odaya geçiyoruz. Burası mutfağımız. Aferin sana ki en güzel mutfak da senin şimdiye kadar ki ya.
Harbiden hem geniş hem buzdolabına kadar düşünmüş. Tebrik ediyorum. Ben de bunu çok beğendim.
Buzdolabı, fırın, yemek masası, lavabo, her şey var. Şu pastayı da kaşla göz arasında yiyelim arkadaşlar. Kapımızı kapatalım. Buradan da yukarıya çıkalım. Burada ne varmış? Bomboş bir oda. Buraları doldurabilirdin İsa'cığım ya. Tamam, burası bir yatak odası. Burası banyo yapmaya çalışmış ama olmamış sanki.
Burası banyo. Yapmış işte ya. Bu kadar da yeterli. Hiç olmayanlar da var. Şuradaki şeyden çık kapıdan.
Tamam, terasa çıktık, balkon.
Oy.
Bu kadar mı İsa? Evet diyor aşkım benim. Ne diyorsun?
Şimdi renk uyumlarını beğenmedim ama bir mor detay eklemesi onu beğendim. Kırmızı gülleri beğendim. En güzel mutfağı yapmış bir kere. Kadın için mutfak çok önemlidir. Ben İsa uğraşmış diye düşünüyorum. Her ayrıntıyı da düşünmüş. En azından derli toplu biraz daha eşya eklese birinci olabilecek ev bence.
Puan, puan reis, uzatma, puanı ver.
Ben İsa'ya dokuz veriyorum.
dokuz, oha!
dokuz verdim abi. En azından çocuk detayları düşünmüş. Mutfağı kendisi yapmış.
Ben altı veriyorum İsa'cığım.
Kusura bakma kardeşim. Yani şu biraz bonkör davrandı ama ben o kadar beğenmedim. on beş puanım var ve şu anda birinciliği bir kişiyle paylaşıyorsun. Bir sonraki evimize geçelim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Eyvallah, hoş bulduk, hoş bulduk Raven'cim. Abone ol, like at. En güçlü aile G V. Adam ya, Raven vallahi adam beni direkt cezbediyor arkadaşlar. Güzel de bir geçiş yolu yapmış evimize doğru.
Yiğit. Helal olsun sana bak şu ağaçlara kadar mükemmel şu ana kadar.
Yani bacan da güzel de çatım birazcık yamuk olmuş, kötü olmuş gibi ama modern evlere benziyor. Bu ne lan böyle? Lağım mı geçiyor buradan? Akvaryum mu ne bu? Kurbağa var içeride reis. Neyse evin içine girelim bakalım. Anlat bize Raven. Sol tarafta ne oluyor? Sağ tarafta ne oluyor? Sağ taraf mutfak demiş. Sol taraf süs demiş ya şu sol taraf içinde. Hiç beğenmedim süsünü kardeşim. İkinci katımıza çıktık. İkinci katta pek bir şey yok. Sadece büyük kitaplarımız var. Oturma alanımız var. Buradan balkona çıkıyoruz. Balkon çok dar. İki kişi ya da üç kişi giremez, sığmaz bile. Üçüncü katımız zaten yok. Ve benim puanım çok düşük kalacak gibi duruyor Raven'cim. Kusura bakma abisi, kurban olsun.
Daha bitmedi. Arka taraf var.
Tamam, arka tarafta da havuz var işte aşkım. Bunda bile kurbağa yüzüyor.
Başka bir şey yok mu öbür tarafta?
Neyse. Yıkacağız şimdi havuzunu. Başka bir şey yok.
Çiftlik gibi bir şey var sanki arkada.
Yok be reis ya. Ben verdim dört.
Dört mü? Ayıp ediyorsun bu girişe.
Yapacak bir şey yok. Giriş önemli değil. Ev yapın dedik arkadaşlar. Giriş yapın demedik.
Hayır ya, dördü hak etmiyor yavrum.
Sana ne reis, istediğin puanı ver.
Nurullah'la aynı puanı veremezsin. Bak on veririm çocuğa.
Ver. Allah Allah. Herkesin puanı farklı.
on veriyorum. Sırf düşüncesi için G V K mahallesi işte bu giriş için ben on veriyorum hakkını yedirmemek açısından.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler de büyük ihtimal yorumlarda benimle aynı fikirdesinizdir. Yani ev yapın dedik.
Yok, dördü de hak etmiyor. Eğer sen normal bir puan verseydin, hayır ben on verdim.
Onu da hak etmiyor.
on dört puanla ikinci sıraya yerleşti. Hadi bak.
Yerleşsin reis. Salişko sen nasıl bir ev yaptın? Oyda! İşte asıl hak eden kişi bu çocuk Ayşo.
Yani onu hak ediyorsa on veririm.
Baksana ya, bizi direkt arabanın içinde karşıladı bu arada. Doğduğumuz nokta burası, anladın mı?
Güzel düşünce. Tebrik ederim Salih seni.
Bunlar hep detay arkadaşlar. Şövalyeler bile koymuş ya buraya. Ne yazıyor? Selam YouTube, G V K canları gerisi. Adam adam. Vallahi Allah kapısını yıktık ama olsun.
Kırma çocuğun evini.
Allah kedisine de vurduk bir tane.
Pıtırcık! İsmini yazmış Pıtırcık diye.
Nerede yazmış ya?
Bak yanına git.
Tırcık. <laughs>
<laughs> Cansın lan Salih.
Bak havuz güzel. Ağaç detayları güzel. Dışarıda ne var? Bu ne oğlum böyle?
Havai fişeği bence en son patlatacak.
Burada ufak bir çiftliğimiz var. Ufak bir akvaryumumuz var. Salih'in evini cidden çok merak ediyorum. Renk uyumları efsane. Çatın çok güzel olmuş. Her şey muazzam gibi. Ta ki evin içine girene kadar. Haydi bakalım.
Açtık girdik. Güzel bir salon bizleri bekliyor. Amerikan mutfak tarzında yapmış. Burası mutfağımız, lavabomuz, el yıkama yerimiz falan. Ocağımız da var. Burası televizyon izleme alanımız. Keşke bir televizyon koysaydım poster koyacağına. Burada başka bir şey yok. Şu kapı nereye açılıyor? O ne lan öyle? Kur'an çarpsın.
Harbiden burası ne?
Korktum. Herhalde kıyafet dolabı falan diye düşünmüş. Buradan üst kata çıkışımız var. İçeriden çıkılması gayet muazzam. Burası neymiş? Bak banyo, tuvalet. Abi işte bu ya. İşte bu kardeşi.
Helal olsun harbiden her detayı düşünmüş. Bak oraya bir tane koltuk koymuş kitap okumalık.
Eleştirilecek hiçbir yanı yok.
Papatya.
Papatya koymuş. Sevdiğin çiçeği biliyor. Daha sonrasında balkonda iki kişilik sandalye masamız var. Salih burası neresi kardeşim? Burası da yatak odamız. Her şey çok güzel.
Çok güzel.
Üst katı da buradan.
Bir üst kat daha mı var?
Vallahi burası da çatı katı herhalde arkadaşlar. Hep böyle örümcek ağlarıyla dolu olduğu için o detayları da düşünmüş. Çok beğendim kardeşim. Benim sana puanım.
Çok... Aşkım dur. Çok zekice ama dışarıda sanki havai fişeği var. Onu da bir göstersin.
Vallahi varsa başka ilginç yanı göstersin. Benim bu eve puanım arkadaşlar dokuz.
Bence bu ev on.
Orası ok atma yeri abi diyor ha. Güzel bir sosyal alan haline getirmiş orayı. Ayşe on puan veriyor. Ben dokuz puan veriyorum. Toplamda puanı Salih'in on dokuz oluyor. Ve şu ana kadarki birincimiz Salih. Bakalım Salih'i geçebilen olacak mı?
Adam resmen kalenin korumalarını bile yapmış. Evin her detayını düşünmüş. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Bu ne oğlum ya? Az önce bizi arabada karşıladılar. Şimdi bizi nerede karşıladılar? Oo, Ayşo denize sıfır. Güzel bir ev gibi duruyor.
Harbiden biz puanları biraz çok verdik ya. Pişman mı olacağız acaba?
Bak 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 iyice bir inceleyelim arkadaşlar. Git. Şimdi arkadaşlar burası ne? Salonumuz mu? Çok şık durmuyor mu salonu gülüm sence?
Şık duruyor. Kitaplık, şu mutfak herhalde.
Aynen öyle. Burası da televizyon izleme alanı. Yani bir salonda olması gereken her şey var gibi.
Güzel.
Çıkalım üst kata. Banyomuz. Ama o kadar güzel değil.
En azından olduğunu belirtmiş.
Yani yatak. Ama kardeşim burayı keşke kapalı bir alan haline getirseydin ya. Yatak odası özel bir alandır çünkü. Balkonumuz. Buradan bir üst kata çıkıyoruz. Burası da çatımız mı? Oo, çatıya da reis teras yapmış baksana ya.
Çatıdaki teras detayı güzel. Ev çok renkli, iç açıcı ama çok da karman çorman duruyor.
Yani bir de denize karşı yapabilirdim bunu ha. Yanlış manzaraya bakıyor bence.
Ya vallahi aslında konumu güzel, renkleri kullanması canlı güzel de çok karman çorman geldi. Az da bir puan vermek istemiyorum. sekiz diyorum ya.
Kardeşim benden de altı puan alıyorsun. Toplamda on dört puanım var. Güzel puan bence. Geldik İlkcan kardeşimizin evine. Arkadaşlar çok güzel durmuyor mu?
Çok düzenli duruyor. Çok hoşuma gitti duruşu. İnşallah içerisini falan da beğenirsek direkt onu yapıştırırım.
Vallahi benden de çok güzel bir puan alabilir. Burası havuz yeridir. Allah Allah. Belirtmene gerek yoktu İlkcan'cığım.
Şimdi Havuzun etrafında o kadar saksının ne işi var? O birazcık saçma olmuş.
Böyle süs görüntü vermeye çalışmış ama burası çardak alanımız. Oturma alanlarımız çok güzel.
Bak aşkım, buralara bayıldım biliyorsun, bu tarz şeyleri çok seviyorum. Balkon, teras.
Yani evin dışarıdan görünümü de çok güzel de Geblo abi aşağıda seviliyorsunuz. Yorum atın seviyorsunuz arkadaşlar. Like atın. Discord sunucusuna katılın. Güzel. Eyvallah İlkcan'cığım. Şimdi buradan nereye çıkıyoruz? Buraya çıkıyoruz. Mutfağımız burası mı İlkcan'cığım?
Mutfağı burası.
Tamam, boynun kırılacak.
<laughs>
Buradan bir üst kata çıkalım. Burası da yatak odamız. Evin dışarısı, dış mimarisi çok güzel ama iç mimarisi çok kötü.
Tuvalet banyosu yok. Biraz da eşya eksikliği var. Ne bileyim koltuk, televizyon falan yok. Ama dışarıya o kadar, yani dışarıyı puanlasaydık direkt on verirdim. Ama çok güzel görünüyor. Ben kıyamıyorum ve dokuz veriyorum. Uğraşmış.
dokuz çok da arkadaşlar. Ben de
Aşkım değil lan. Dışarıdan görüntü olarak en güzel ev bence. Baksana duruşuna.
hmm, beş puan verdim.
Hayır aşkım lan, biraz daha yüksel. O kadarını hak etmiyor.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Benim için biraz daha yüksel.
altı olsun hadi. Zaten Salih'i geçemezdi ama sen de çok yüksek veriyorsun reis ya.
Bu kadar olabilir.
Abi beş saattir uğraştım. Abim ama ne diyeyim ki? Ben bu saksıların burada ne işi var bu bir evin içerisiyle hiç uğraşmamışsın. Sadece dışıyla uğraşmışsın.
Tamam da birinci olamayacaksa bile ilk üçe girmeli bu ev yani. Bence çok düşük veriyorsun.
Daha bir evimiz var Ayşe'cim. En ümitli olduğum evlerden biri arkadaşlar. Arkamı dönüyorum. Oo, bir dakika.
Ne oluyor burada?
Ayşe çok güzel bir çardak yapmış buraya.
Severiz.
Abone ol, Discord sunucumuza katıl. Çok güzel kardeşim benim, eyvallah da. Şuradan köprüden geçiyoruz. Her detay güzel gibi.
Köprü detayı da muhteşem. Bak taştan yol yapmış. Bu çardak muazzam.
Abim adam benim evim çok kötü bakmasanız da olurdu. Yo, şu ana kadar güzel. İçine bakacağız sadece. Abi slime bloğunun üzerine gelin. He. Burada ufak bir trambolin yapmış hala.
Zıp zıp.
Bu ne?
Şurada bir ateş yanıyor. Mangal yakmış bizim için.
Evimizin dış bölümünde bir ok tahtası, havuz, trambolin ve mangal alanı bulunuyor. Mangal alanımız burası. Burada bir köpek kulübemiz var. Ok atma yerimiz burası. Çok güzel. Buradan havuza atlama yeri herhalde. Zınk! Dışarısı güzel. Ev de güzel gibi duruyor. Ama içerisi önemli bizim için arkadaşlar. İçine yallah bismillah deyip kapıyı açamıyorum.
Kır o zaman.
İçeride yerin altında üzerinde yürüyebileceğiniz akvaryum var. Hayda.
Çok güzel bir detay. Ama ya bu akvaryumun camı kırılırsa?
Kırılmaz Ayşe hocam.
Balıklar bizi yerse ne olacak?
O kadar da detay düşünme ya. Burası mutfağımız herhalde. Burası televizyonumuz. Tamam.
Kenarda bir kütüphane var merdivenin altında.
Yatak odamız, banyomuz. Bak işte gülüm. Her şey düşünülmüş. O yüzden diyorum ya sana. on verilecek ev bu ev olmalı bence. Hani yapmış.
Bir bakalım, daha bitmedi.
Kıyafet dolabımız bile var. Üst katımızda işte yatak odamız falan. Çatımız ise serin bir depo.
Bak çatı katını da yapmış. Burası depo ama burayı kapatsaydın keşke kardeşim ya.
Depo alanı.
Yağmur gelir oğlum, evi su basar lan.
Bu evde tek eksik detay ne biliyor musun? Bir balkon.
Aynen. Bak balkon bulamadık. Harbiden keşke şuralardan balkona çıkış olsa ya.
Yani bir kıyafet dolabına kadar bile düşünülmüş, bir balkon olmaması beni bir tık üzdü.
Ama çardak yapmış reis.
Ama bence görüntü olarak girişe baksana yavrum. O giriş detayı falan. Eğlence için alanlar yapması. Bayağı uğraşılmış. Yani ben gidip Salih'in eve on veriyorsam bu eve on vermeliyim. on.
on verdim. Ben de bu eve dokuz puan veriyorum. Ve günün birincisi Hastrom oluyor. Toplamda on dokuz puan alan başka kimse yok değil mi? Salih kaç almıştı? Hatırlamıyorum.
Salih de on dokuz herhalde.
Arkadaşlar iki birincimiz var ya. Salih'e de on dokuz puan vermişiz. Nasıl olacak bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Beğenildi mi beğenildi evler ve günün kazananı iki kişi olabilir tabii ki. Hepinizin eline koluna sağlık diyoruz. Bir videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar başka hangi yapıları görelim? Diyoruz ki bütün takipçilerimiz birer şehir oluştursun ve bundan sonraki yapınızı buradan duyuruyorum. yirmi dört saat içerisinde en iyi şok market yapan kazansın mı aşkım? A yüz bir mi şok mu BİM mi, hangisini yapalım?
Bence şok yapalım ya da A yüz bir mi olsa? A yüz bir yapalım ama öyle bomboş bir A yüz bir değil. İçinde çikolatası olsun, meyvesi olsun, sebzesi olsun, kasası olsun, rafı olsun, her şey olsun.
Şok olsun şok. Tamam. Şoklu A yüz bir arkadaşlar. İkisinden birini yapabilirsiniz. Canınız hangisini istiyorsa diyoruz. Bakalım arkadaşlar yirmi dört saat sonra en iyi marketi kim yapacak? Şimdiden elinize kolunuza sağlık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.